TV100'de yayınlanan programda dün akşam tansiyon gerildi. Kanal D ana haber bülteni eski sunucusu Buket Aydın, yorumcu ve eski CHP milletvekili aday adayı Şaban Sevinç'in sözlerine sinirlenerek canlı yayın sırasında stüdyoyu terk etti. Sosyal medyada sıkça paylaşılan kısa videoda Şaban Sevinç, "Parayla pek çok şeyi satın alabilirsin. Pahalı saat, pahalı yüzük, kolye satın alabilirsin. CHP delegesi satın alamazsın" dedi. Buket Aydın'ın kendisine Ekrem İmamoğlu konuşturuyor zaten sözüne Şaban Sevinç kredi kartıyla saat almaya benzemiyor diyerek yanıt verdi. Sevinç'e sinirlenen Buket Aydın yaklaşık bir dakika boyunca Şaban Sevinç'e hakaret etti. Aydın şu ifadeleri kullandı. "Görüyorsunuz değil mi yaptığı şeyi? Twitter'da sürekli kredi kartı üzerinden, saat üzerinden gündem yapılmaya çalışılan benim. Sana kim yazıyor? 50 saattir o mesajları Şaban Sevinç. Seni kim böyle yönlendiriyor? Şov yapma. Haddini bil. Bu adam çok saygısız ve terbiyesiz bir insan. Ben bu yayını terk ediyorum. Ben bu kadar rezil, seviyesiz bir kişiyle yayına devam edemem. Hadsizsin." Spiker Cansu Canan'ın "Buket yapma, Buket lütfen lütfen" sözleriyle sakinleşmeyen Buket Aydın stüdyoyu terk etti. Şaban Sevinç daha sonra sözlerinin yanlış anlaşıldığını belirterek özür diledi. X hesabından paylaşım yapan Buket Aydın ise yayın boyunca Şaban Sevinç'in kendisini küçümseyerek konuştuğunu öne sürerek "Konuyu kamuoyu vicdanına bırakıyorum. Son olarak bu şahsın özrünü asla kabul etmediğimi ifade etmek istiyorum" dedi. Suç örgütü lideri Sedat Peker, ifşalarda bulunduğu dönemde Demirören Medya'nın sahibi Yıldırım Demirören'in kendi bünyesinde çalışan bir spikerle evlilik dışı ilişkisi olduğunu iddia etmişti. Daha sonra bu ismin Buket Aydın olduğu ve alışverişlerini Demirören'in kredi kartıyla yaptığı iddiaları ortaya atıldı. Haber sunarken taktığı bir saatin değerinin 2,5 milyon dolar olduğu öne sürüldü. Buket Aydın ise söz konusu iddiaların tamamını reddetti. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.